Merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım öncelikle herkes iyidir arkadaşlar. Keyfiniz yerindedir. Evet, bugün 7-13 Haziran haftasının enerjilerine bakıyoruz. Bakalım enerjiler sizler için ne söyleyecek? Olasılıklar nedir? Hep birlikte buna bakacağız. Ayrıca şunu da belirteyim. Haziran ayının genel tarot yorumlarını yaptım. Kanalımda onu da bulabilirsiniz. Merak eden arkadaşlarım varsa bir aylık genel tarot açılımımı bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım başlayalım koçlarla. Haziran ayının 7-13 Haziran'ın enerjileri nasıl? Hep birlikte görelim. Kartlarımızı karıştırmaya başlıyorum siz koçlar için. Koç burcu enerjileri 7-13 Haziran haftası. Sevgili koçlar. Evet, Koç burcuna niyet ediyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Şöyle seçelim bakalım sevgili koçlar. Evet, buradan seçtik. Ve kuantum kartlarından seçeceğim alt deste olarak. Koç burcuna niyet ediyorum. Sevgili koçların enerjileri 7-13 Haziran haftası nasıl olabilir? Enerjiler nasıl? Buna bakıyoruz. Evet, bir de şuradan alalım bakalım. Hadi bakalım koçlar. Haftanın enerjileri nasıl sizler için? Aa, çok güzel bakın. Mutluluk kartıyla açılışı yaptık. En azından pazartesi günü, hani gün gün bakacak olursak güzel bir gün. Umarım haftaya da yayılır sizler için. Evet, sanki böyle mutluluğu yakaladığınız, eğer gerçek mutluluğu arzuluyorsanız şu ana kadar elde edemediyseniz mutluluk kartıyla sanki güzel enerjiler var. O mutluluğa erişebileceğiniz, hayatınızda bir partner yoksa hayatınıza birinin girmesi olabilir gerçekten de. Ya da bazı arkadaşlarım için mutlu olmak için çaba harcamayı da söyler. Yani gerçekten emek verdiğiniz ilişkiler olabilir hayatınızda. Ya ben bu ilişkiyi bırakmak istemiyorum, buna tutunmak istiyorum. Ve her türlü çabayı, fedakarlığı elde eden, fedakarlığı yapan arkadaşlarım da olabilir burada. Mutluluk sizinle arkadaşlar. Evet. Burada diyor ki gerçek mutluluğu arzulamak, mutlu olabilmek için çabaya girmek, kendini mutlu edecek mevzuların peşine düşmek. Tabii şimdi burada ilk akla gelen ikili ilişkiler oluyor sevgili koçlar.
İkili ilişkilerde ya karşınıza yeni şanslar, fırsatlar çıkacak partneriniz yoksa ya da birlikte olduğunuz partnerinizle gerçekten de artık bir şeyleri halletmek, artık sıkıntılı değil de mutlu günlere doğru yol almak sanki var bu kartta. Evet, güzel enerjiler var. Bazılarınız için tabii mutluluğun anlamı farklı olabilir. Belki bir ev alarak mutlu olabilirsiniz. Belki bir araba alarak mutlu olabilirsiniz. Ya da arkadaşlarınızla bu haftayı ya da bugünü, pazartesi gününü mutlu bir şekilde geçirmek istiyor olabilirsiniz. Bakın bu da olabilir. Evet, mutluluk konusu gündemde. Sizi mutlu edecek o şey neyse sanki bu hafta bunlarla karşılaşacağınız bir zaman dilimi olarak gözüküyor. Evet, güzel bir kart. Bakalım Salı gününe ne geldi? O salı gününe de tapınak kartı geldi bakın. Tapınak kartı biraz böyle dinlenme, biraz dua, biraz meditasyon durumlarını söyler bize. Biraz böyle maneviyatınızı yükseltmek. Salı günü bunlarla meşgul olabilirsiniz. Tabii bu enerjiler haftaya da yayılabilir arkadaşlar. Ben tek tek bütün anlamlarını size vermeye çalışıyorum. Evet, burada bazı arkadaşlarım yorulmuştur, belki iş hayatında, belki iş hayatında olmasa bile sıkıntıları vardır. Biraz böyle kendi kendilerine çekileceği bir zaman olabilir. Buna ihtiyacınız vardır belki sevgili koçlar, tapınak kartıyla. Biraz kendi içine dönme olabilir, bir şeyleri sorgulama olabilir ya da dua etmek olabilir. İnançlarınız doğrultusunda meditasyon, dua, ne bileyim zikir çekmek, Kur'an okumak, yani manevi olarak ne varsa aklınıza ne geliyorsa ve siz kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız biraz salı günü kendinize ayıracağınız, kendinize çekilebileceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Manevi bir yükseliş olabilir. Maneviyatta kalmak, ruhsal uyanış ve anlam arayışını da temsil eder bu kart. Yani bu aralar biraz böyle ruhsal olarak uyanışa geçtiğiniz, belki mertebeleri atladığınız, belki hayatın anlamını sorguladığınız, yani spiritüel ve ruhani alemde biraz kaldığınız bir gün olabilir sizler için. Tabii bu daha büyük bir zaman dilimine de yayılabilir. Dinlenme zamanı. Bazılarımız için sadece belki hani dua etmeden, bir şey yapmadan da dinlenmek ve içine çekilmek de olabilir arkadaşlar. Yalnız kalmaya da çünkü bazen ihtiyacımız var. Ya da sadece meditasyon yapmak olabilir. Üçüncü kartımız Ay kartı. Bu çarşamba günü belki böyle bilinçaltınızdaki korkular su yüzüne çıkabilir arkadaşlar. Ve hayatınızda yüzleşmeler olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Bazen öyle şeyler oluyor ki bilinçaltımız tetikleniyor ve bir takım korkular duyuyoruz. Bunlar geçmişten gelen aslında durumlar. Bilinçaltının size bazen su yüzüne çıkartacağı bu durumları olabilir. Çünkü ay kartında biraz bilinçaltındaki korkuların su yüzüne çıkması durumu vardır. Biraz endişe enerjilerini de söyler bize burada, uykusuz geceler ve endişe diyor. Bir de belirsiz kalan durumların, yani bilinmeyenin yarattığı kaygı. Yani şu anda belki gündeminizde bir şey var ve siz önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Çarşamba günü biraz böyle bununla alakalı o bilinçaltının yukarıya çıkarttığı korkular olabilir. Ya da burada önünüzü göremediğiniz durumlarla alakalı biraz belirsizlik olabilir. Tabii bunun için de şunu yapabilirsiniz. Eğer belirsizlik yaşadığınız bir şey varsa hayatınızda şu anda önünüzü göremediğiniz, çünkü ay karanlık taraftır. Arkasından güneş kartı gelince de aslında tabii burada ne var bilmiyoruz. Aydınlığa giden yolu temsil eder. Şu anda biraz hayatınızda belirsiz olan bir şeyler olabilir. Önünüzü göremiyor olabilirsiniz ama burada şunu yapmak lazım. İyice düşünüp kafanız berraklaştıktan sonra bir karar vermek olabilir sizler için. Biraz kaygı ve endişe varsa yaşadığınız durumlarla, ikili ilişkilerde olabilir, iş dünyasında olabilir. Önünüzü göremediğiniz durumlar varsa biraz sezgilerine güven der. Çünkü aynı zamanda sezgisel bir karttır arkadaşlar. Yani buradaki endişelerle, kaygılarla alakalı biraz sezgilerinizle hareket etmeniz gereken bir zaman dilimi. Yani sezgilerinin yolundan gidersen ve onlara güvenirsen aydınlığa çıkacağınızı söyleyen bir kart. Evet. Ve yüzleşmeler de olabilir. Ya kendi içinizdeki yüzleşmeler. Bazen çünkü bazı pişmanlıklar duyuyoruz ve kendi kendimizle yüzleşiyoruz. Ya da sorun yaşadığınız kişilerle de yüzleşmeler olabilir arkadaşlar. O Perşembe günü de tutku kartı çıktı bakın. Evet, burada mutluluk kartı, burada tutku kartı gerçekten de çok güzel oldu. Aslında sizler için güzel ilişkilerle alakalı, özellikle ikili ilişkilerle alakalı şanslar, fırsatlar var gerçekten de. Ya yeni bir ilişki başlayacak ya da var olan ilişkinizde güzel gelişmeler olacak. Ve burada tutkuyu ve cinsel çekimi temsil eder arkadaşlar. Yani yüksek bir şekilde belki bu hafta özellikle birine böyle çekilebilirsiniz ve tutkulu bir aşkın başlangıcı olabilir. Burada arzuyu ve şehveti biraz ihtiraslı bir karttır arkadaşlar. Bunu da temsil edebilir. Hali hazırdaki partnerinizle de böyle güzel bir çekim, güzel bir tutkulu bir aşk yaşama durumları olabilir. Evet, yani aşk size geliyor arkadaşlar. Ya da var olanı daha ileri getirme durumları da olabilir. Bakalım alt destede ne var? O bakın, iş ve kariyerle alakalı yaratıcı bir girişim kartı çıktı. İş kariyerle alakalı adım atmanın tam zamanı. İşsizseniz biraz lütfen çaba harcayın. Yani oturduğunuz yerde bir şeyler beklemektense biraz Ya birilerinden yardım isteyin ya başvurularda bulunun. Çünkü burada girişim öneriliyor size. Yani atalet halinde olma. Eğer iş arıyorsan bir şeyler yap, adım at diyor. Adım atarsan sanki böyle artık o çark sizden yana dönecek ve güzel şeyler olacak. Belki istediğiniz işi alabileceksiniz. O yüzden biraz daha böyle araştırmacı olmanız iyi olur. Ve bazı arkadaşlarım da iş yerinizde, yani çalışıyorsanız bir yerde ya da kendi işiniz varsa orada artık böyle projeler üretme tam zamanı. Aklınızdaki şeyleri lütfen artık hayata geçir diyor bu kart. Yani neyi düşünüyorsun, neyi istiyorsun? Biraz girişimci ruhunuzun öne çıkmasını söyleyen bir kart arkadaşlar. Evet. İş, kariyerle alakalı şanslar, fırsatlar olacak. O fırsatlara da gözünü kapama ve adım at diyor size. Ya da kendi yarattığınız, yaratacağınız projeler olabilir, takım çalışmaları olabilir. İş, kariyerle alakalı şanslı fırsatlar var. Evet. Evet, karanlık düşünceler kartıyla etrafınızdaki insanlara dikkat. Biraz böyle nahoş, biraz böyle size ne bileyim iyiliği dokunmayan da belki zararı dokunacak kişiler olabilir. Bakın burada bir karanlık ve bulutlar var ve buradan da önde böyle bir gölge gözüküyor. Arkadaki kişi de onu takip ediyor. Yani size iyi gelmeyen kişileri takip etmeyin arkadaşlar. Hissediyorsunuzdur. Bile bile lades yapmayın ve yanınızdaki insanları biraz böyle sorgulayın. Size yararı olmayan, sizi ya da böyle biraz kandırma enerjisinde olarak ya da manipüle ederek istemediğiniz şeyler yaptırmak olabilir. Manipüle etmek olabilir. Bununla alakalı lütfen etrafınızdaki kişilere dikkat edin. Bu enerjilerle karşılaşmamak için. Çünkü bunlar karanlık düşünceli insanlar. Hissettiğinizde uzaklaşınız lütfen. İşte olur, sosyal ortamda olur, bilemiyorum. O yüzden bunlara dikkat çekmiş. Yani kimsenin oyununa gelmeyin arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bakın burada da bir aşk teması ve gerçek aşk diyor. Ya hayatınızda yaşadığınız şu anda realitede bir aşk var ve gerçekten de ruh eşi olabilir, birbirinize aynalık ettiğiniz ikiz alev enerjileri olabilir. Ya da hayatınızda biri yoksa ya da bir ilişkinin bitişi varsa çok güzel yeni bir ilişki gelecek diyor bakın size. Gerçek aşkı bulabildiğiniz, gerçekten anlaştığınız ruh eşi, ikiz alevi enerjileri de bu kartın içinde barınıyor. Ya da sadece ikili ilişkiler dışında evet şanslar, fırsatlar var. Ailece sevgiyle geçirebileceğiniz bir gün de olabilir bu. Çünkü gerçek aşk her şeyi içinde barındırır. Belki koşulsuz sevgiyi barındırdığınız bir zaman dilimi de olabilir bakın bazı arkadaşlarım için. Ruhani olarak o aşkla yükseldiğiniz spiritüel konularda da olabilir arkadaşlar. Evet, çok güzel kartlar çıktı. Bunun yanında tabii nahoş Bir kart da var. Bunu zaten sizin için uyardım. Yüzleşmeler olabilir ama yüzleşmeler ay kartıyla iyidir. Burada lütfen sezgilerinize güvenin arkadaşlar. Bu hafta biraz böyle sezgilerinizle hareket etmeniz gereken bir hafta olarak gözüküyor sizler için. Ve eril ve dişillerden de bir kart seçeceğim bakalım sevgili koçlar. Eril ne diyor, dişil ne diyor? Hadi bakalım koç burçları için. Eril, dişil seçtik bakalım. Eril diyor ki, seni hayatımda, yaşam alanımda istemiyorum. Bana iyi gelmiyorsun. Oo, burada bir takım ayrılıklar var sanki arkadaşlar bazılarımız için. Evet. Yüzleşmeler de olabilir ex partnerle falan. Burada yüzleşmeler çıktı ya, o yüzden bu bir yüzleşme olabilir sizler için bakın. Aklınızdaki kişi diyor ki seni hayatımda, yaşam alanımda istemiyorum. Bana iyi gelmiyorsun diyor. Böyle bir mesaj geldi sizlere. Bakalım dişil enerji ne diyor erile? Gerçeklikten, gerçek hayattan kopuyorum diyor dişil enerjide. Yani demek ki burada sıkıntılar var, ilişkilerle alakalı ayrılıklar olduğu için olabilir. Gerçek hayattan kopan bir dişil enerji var. Evet, bu mesaj da erillere gidiyor arkadaşlar. Genel olarak güzel aşkın başlangıçları da olabilir. İlerlemeler de olabilir. Buradaki evet biraz olumsuz kartlar da çıktı. Tabii kolektife bakıyoruz. Bu tür enerjiler de olabilir şu anda. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve sizler için güzel bir hafta olur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.